D J turn it up, better D J bring it back. Tell the D J turn it up, better D J bring it back. Tell the D J turn it up, better D J bring it back. Tell them play that shit again. Tell them that you like that, like.
Restoresi.
Toz bas yürü önüne altmışına iki bir hazır. Vur. yetmişine vurma. Bir iki adım at. iki adım at yetmişine iki bir hazır. Sağlı uzat. Bas şimdi. Vur Ferik beş önüne. Vur Ferik beş, Lerek beş at üstüne. Lerek beş at. Lerek beş at gel geri sonra kanka. Gel geri gel geri gel geri gel geri. Döndüm bir ay sattım arkana. Bir tur ortaya otuşta kanka. Ortaya otuşta.
Attım ya.
Of çok işlerine kaldım ben. Çık geri Zestaf'a yine. Dön şimdi solda orta balkonu aç Roman'ı oraya gelecek bak. Aç altmışını bekle. Hazır.
Onum yok.
Vur şimdi. yetmişine vurma bekle. yetmişine vurma bekle. yetmişine hazır. Vur şimdi.
En sol arkan düştü mage. Attım onu.
Tamam çık geri geri gel geri gel geri gel geri. Dön oraya Ferik beşin iki bir hazır. At Ferik beş oraya.
Oy.
Yaşayan Ferik beş atsın oraya.
Kapı durum ne?
Griffin'i aldım. Kırık kanka kırık kırık.
Oğlum içeri birini alıyorlar lan.
Restoresi.
Nereden alıyor? Kanka kapı kırıldı gir hemen.
Az önce de içeri biri girdi.
Oğlum neredesiniz yine bak.
Girdim girdim.
Yine geç kaldınız ha. Kanka bize
Abi ölü
Hayır girdik ya.
attın ya sola. Bize attın ya. Siktir et artık her şeyi. Başka işin yok senin.
ölüyordum. Bozdum. Bir daha yap.
Ha tamam okey. Atlıyorum ben. Çift atacağım. Bekle.
Yüzde yüz taş.
Kanka arkalarına atıyorum çifti. Arkalarına attım. Kal aldım. Bas direkt arkana. Kafana bas direkt. Kafana bas direkt. Kafana bas direkt. Ananı sikeyim D K S'ye bak. Kaç hemen sağlı. Kaç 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 kaç. Taşın canı kaç. Hemen gel şu önünde Akster var.
Yüz, yüz.
Staff'la kes şunu. Staff'la kes şu Akster'i sağda. Kes şunu.
Çok önünü unutmayın.
Dön şimdi merdiven Lerek beş at.
Tamam gireceğim.
At merdiven Lerek beş. Var mı orası çok kalabalık? Tamam bekle.
Son attım, dikkat et.
Taş tuttum bekle. Bak taş tut burada bekle. Bir anda gireceğiz. Acele etme. Acele etme hiç. Restoranı sil acele etme. Taş tuttum bekliyorsun. Taş tuttum bekliyorsun kanki. Bekliyorsun abi. Bekliyorsun. Bekliyorsun. Acele etme. Acele etme. Bırak vursunlar taşı. Bir şey olmaz. Bekle.
Sol geliyor.
Bekle. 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 Bir can. Tamam gel şimdi taşa ver kanka atak. Gel ver taşa atak.
Uğurcan yap. Kapı açık.
Gel ver atak. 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 Gel ver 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 ver. Ver seri ver. Seri ver. Nova gelecek. Seri ver. Seri ver. Seri ver. Seri ver. Hadi.
Bastım onu.
Aldınız. Aldınız lan. Aslansınız be. Al kanka kalı.
Kalk terapi.
Toz bas çiftle. Toz bas çiftle bekle. Kıpırdama. Kıpırdama bekle. Aç yetmişini bekle. iki. Bir hazır. Bas kanki. Al. Vur vur her şeyini vur. Her şeyini vur. Lerek beşte vur. Lerek beşte vur. Ulan az çıkan yeri almışız lan. At hemen Z T.
Kanki, kanki ortaya alsaydım yaşatmazlardı bizi.
Aldım onu.
Kanka attım S C. Gel direkt.
Ortaya alsaydım tek parti zor ya, düşüremezdim.
Aleykümselam Ümit'ciğim hoş geldin. Bir tık ortanın kanka.
Göklerden gelen bir on K vardır.
Evet ya ortada al alamazsa diğer kapı daha iyi belki. Diğer kapı.
Tamam.
Tabii gerçi bundan sonra
Ben kapının önünde kale bassam geçebilirler mi?
geçebilirler.
Ezip geçerler seni orada.
Yere yatsak Duran mesela içimizden geçerler.
Bir şey diyeceğim. Şu an kapıları açalım verelim bence direkt. Çünkü alan uz uzun tutacak birisi olursa sıkıntı yaşarız.
Kaç dakika var?
Tut Uğurcan şunu.
Veriyorum ben, açıyorum kapıyı.
Almaz ki kimse.
Kanki açma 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 bırak açma açma.
Niye lan?
Açma, alacaklar zaten direkt, iki dakika sürmeyecek ki.
İyi tamam bir öne çekin bize beni.
Yani hani alan savunan kişi de olacak.
Kanka sen orada öleceksin yalnız bu arada.
Ee ya ben niye düştüyse.
Kanka burayı biz yine odada vururuz ya. Aa bir dakika, Tonat gel kanka. Tonat gel. Yarım vura, yarımda vuralım ya.
<laughs>
Bizim yarım var ya. Gel yarıma. Gel yarıma kanki. Şuraya gel hemen yanıma. Şurada toplan, toplan, toplan. Tam burada bir tık gerisine kal. Bak bir anda çıkacağız ama tamam mı? Bak bekle. Tower'lar gelirken yarım çıkacaksın kanka. Acele etme. Erdicim hoş geldin.
Daha kapı kırılmıyor lan.
Ha.
Vallahi kapıyı... Oğlum ben dedim sana açalım diye. Var ya bunlar almayacak ha. Ha tam kırılıyor.
Kırar kırar. Hiç olmaz.
Bekle.
Kırdı, kırıldı.
Toz bas bekle kanka. Hazırlan. Bak hazırlan. Hazırlan. Bekle yarım çıkacaksın unutma. Hazırlan bekle. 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 Bekle hazırlan. Hazır. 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 Çık şimdi kanka iki bir hazır. Bas kafana. Bas bas bas. Vur her şeyini. Vur vur vur. Vur her şeyini. Vur kanka. Vur kanka. Vur kanka. Vur her şeyini. Hemen gel geri. Zestaf'a çık geri. Gel Zestaf vererek.
Patladı.
Benle, benle soldan gel. Sol. Inostes tarafı gel. Şuraya Zestaf'a kes hemen gel. Gel gel gel. Devam et Zestaf vererek önüme.
Kör at buraya, kör at.
Attım kör önüme. Devam et altmışlarına sonra iki. Toz bas yürü. Toz bas yürü.
Merdivene doğru, merdivene doğru.
Bir hazır. Bas ileri doğru. Vur her şeyini kanka önüme. Vur her şeyini. Vur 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 vur. Vur her şeyini. Tamam. Ölen kalkmasın.
Kırdım kilesini önüne.
Ölen kalkmasın kanka. Çık geri tut. Ölmedik lan. Arkana Zestaf atsana.
Ölmedi.
Arkana Zestaf at. Fredrik var içine. Kes şunu.
Çok güzel yere atacağım. Dur dur dur.
Al da Nova'mız yok ki. Taş gidecek zaten. yüzde yetmiş
Yok mu?
yüz elli.
şu an. Çık abi sağlı iki bir hazır.
yüz elli.
Bas ortaya sağlı. altmış geldi bas direkt sağ.
Restore.
yetmişin dönerse yetmişte vur sağlı. Vur yetmişte sağlı kanka.
Aldım on.
Vur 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 vur. Vur her şeyini.
Almadım. Restore sil.
Oğlum niye almıyorlar bu taşı ya? Al, almadı kardeşim.
Attım on.
Bak bak bak. İlla kışkırtak mı ya?
Oğlum saldılar lan taşı.
Restore sil.
Lan salmaz salmaz.
Vallahi saldılar taşı.
Anjo de alıyor. Anjo de alıyor.
Hadi aslanlarım alırsınız be.
Aferin Anjo'da. Hadi lan.
Adamsınız be.
Biraz kışkırtın şurada.
Anjo'da gibi klan olsa keşke herkes be.
<laughs> Yalnız onların alması
<laughs> Bakın götümüzde patlamasın da. Aha gitti tam tam.
olmaz ki.
Kanki bir şey diyeyim mi?
Ya bunlar şimdi rezillikler hemen. Uğurcan sağdan at bize hemen ha.
Dikkat edelim.
Sağ sol kapıya, her yere gidin.
Evet evet Uğur. Her yere at bizi direkt.
Kanki çift atman lazım şimdiden, çift at.
Atacağım atacağım merak etme. Attım bile. Piko. Seni alamıyorum da nasıl yapacağız biliyor musun?
Evet.
Sen direkt kanka çok light feed'i çiftle yürü. Al bas suratını light feed'e.
Ya ne biçim taktik lan bu?
Üf.
İyi de beş dakika var. Biz şimdi alsak da bir şey fark etmeyecek.
Yok şu an almayacağız zaten.
Aynen öyle.
C S W'den sonra bir şey yapacak mıyız?
Yaparız ya. P K atmasak mı?
Atalım bence ya.
Hani bizim şu an almamız saçma aslında. Evet çok aceleye gerek yok ya.
Evet, biz kapı önü falan vuralım da en azından.
Bizim içeri girip bekleyelim.
Ben sağ balkonu açacağım. Biraz sonra sola.
İtalyano kime veriyor?
Adobe... Oo kapı açık kapı açık direkt.
İntikama verecek.
İntikama verir. Ya Rakas'tan alırsa şansımız var ama. Ama Rakas'tan da almayacaksa alacak bence.
Kalabalık oğlum. Alır.
Alır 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 alır. Şu an herkes alır alır. Bekle.
Alır mı?
Bizim almamamız lazım.
Bizim dışımız, bizim dışımızda herkes beş dakika tutabilir.
Kanka bizim ortayı iyi tutmamız lazım. Ort yani o Draki Blaze basanlara darlamamız lazım orayı.
Tutar tutar. altı dakikada tutar.
Ama tutarlar ya.
Tutar altı dakikada tutar. Tutar tutar tutar.
Tutarlar kanka. Alırlarsa tutarlar.
Ben Hera'yı bozacağım ha.
Beni çekmediniz.
Ben ton attım hatta.
Gerek yok ya. Kimde?
Aha.
Verdi bile ya intikamı.
İntikam.
İntikam.
Geçmiş olsun.
Tamam intikam.
Yok yok daha işte şey üç yüz dakika. Bence alınır.
Aldım kal. Bas arkana.
Olmaz.
Aa.
Baya kalabalık. Vur her şeyini. Koş Z-Staff'la kanka.
Restoresi.
Koş koş koş.
Atmadım.
Koş Z-Staff'la. Sağda parti başkanı kessene Pathfinder. Tamam yürü şimdi. Z-Staff, Z-Staff, T P M, Z-Staff, T P M çektirme ona Priest'ini. Tamam geç kanka gel.
Sanki ben rem aldım.
Şimdi işte kim alırsa onda kalır abi.
Valla bilmiyorum hiç staff'ların fiyatını dostum ya. Bayağıdır bakmadım.
Draki mana şart basmayı unutmayın.
Ha?
Son tur.
Aynen bunda şimdi Draki işinden basalım hatta ya.
Şimdiden basma.
Sen basma lan.
İçeri bir girelim de.
Bir dakika var.
Şuraya bir Ado'yu aldım öne. Kanka toz bas yürü. Önüme altmışın hazır. Vur sağlı. Vur yetmişinde hemen.
Sanki ben de çek de ben rem basacağım rem.
Koş sonra. Koş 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 aldım Apple'yi. Yürü önüne Lerek beşini. Z bas tekle şu öndekini kanka. Koş sonra koş sonra koş sonra Lerek beşini.
Demedim.
iki. Bir hazır. Yaklaş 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 hazır. Vur Lerek beşini kanki. Vur Lerek beşini. Hemen bir otuz at oraya. Hemen bir otuz at. Hemen bir otuz at. Takıl bir tur orada. Takıl. Kimin kalı var? Çok seri cevap ver bana.
Ben
Bende var. Benim de var.
Ado.
Abi çek beni çek. Ağzıma sıçtı.
yanlış yere gittim.
<laughs> Çek beni. Z-skill ona bak. Çek beni çek beni çek.
Alacağım, aldım.
Ölme sakın ölme. Ölme. Kill verme. Griffin'i ben alacağım.
Ben rem basıyorum. Ben rem basıyorum.
Rem bas, rem bas, rem bas. Griffin'i alıyorum ben. Nova iki dön ortaya, dön ortaya bir hazır. Yürü ortaya, yürü orta kapıya, yürü orta kapıya altmışına iki. Bir hazır. Z-Staff'la geç. Z-Staff'la hazır. Bas ortaya. Bas ortaya kanki. Her şeyini vur. Her şeyini vur kanki. Her şeyini vur. Vur vur vur.
Restoresi.
Vur Lerik beşe kadar at. Lerik beşe kadar.
Sol kuleyim.
At Lerik beşinde, at Lerik beşte, at Lerik beşte.
Bastım o.
At Lerik beşte otuz oyna şimdi.
Ay çok kalabalık.
Önüne otuz oynuyorsun. Önüne otuz oynuyorsun.
Ama hepsi öldü lan, kalabalık da hepsi öldü.
Önüne otuz üç oynuyorsun.
Restoresi.
Önüne otuz üç oynuyorsun. Devam et otuz üçü bırakma. Bir kör attım ben. Ya hay tower'ına. otuz üçe devam et kanka.
Emre Öleceksin ha.
Aynen aynen, sıkıntı yok.
Appila'yı alayım mı geri?
C C kürü atsana bana.
Öleceğin gibi sil alayım seni geri. Sil alayım seni geri. Ölme.
Sildim.
Öldü şu an.
A alamıyorum. Niye alamıyorum?
Lan bilgisayar dondu.
Silemedin ki.
Evet silemedim bilgisayar.
Kalk kal alacağım.
Dön şimdi Nova iki bir hazır.
Kalk kalk kalk. Kalk.
Bas ortaya abi. Bas direkt ortaya.
Aldım kal.
Dur niye aldın? Yürü tam yürü altmışlarına iki.
Cemilen için.
Bir hazır. Bas ortaya kanka direkt. Her şeyini vur abi. Her şeyini vur. Her şeyini vur. Her şeyini vur. Vur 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 vur. Lerek beşe kadar at. At Lerek beşte. At Lerek beşte. At Lerek beşte. Hemen otuz'a dönüyorsun sonra.
Restoresi.
Dön otuz'a dön otuz'a dön. otuz'u bırakma kanka. otuz'u bırakma. otuz'u bırakma. otuz'u bırakma.
Astım bir an.
otuz'u bırakma kanki. otuz'u bırakmıyorsun. Ben alacağım terapiyi.
Pot basın beyler.
Devam et otuz'a. Devam et otuz'a. Berk.
Simon içeride.
Nasıl içeride lan?
Restoresi.
Tamam otuz üçe devam et. otuz üçe devam et. Nova iki biraz hazır. Bas ortaya şimdi.
Atlar abi iç kapıyı açabilirler.
Bas ortaya kanka. Bas ortaya.
Kitim kitim kitim.
Bas ortaya. Bas ortaya. Bas ortaya. Bas ortaya. Bas.
Attım mı?
Bas bas. Dayandır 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 dayandır. Hemen potu aban.
Aprilla için alacağım kal.
Restoresi.
Aprile için al. Aprile için al. Al kal. Kapı kırılıyor kanka. Lerik beşene vur. Bir, bir iki deme. iki vuruş var kanka kapıya.
Kanka kulelerimiz var değil mi beyler?
otuz üçe at.
Sol atladı.
Kuleler yakla hazırlanın.
Var.
otuz üçe devam et. Nova geldi. altmışın hazır. Bas kanka ortaya altmış. iki ileri beş vur yine. iki ileri beş vur. Vur ileri beş. otuz üçe devam et sonra. yetmişin geldi ikiye. Bir hazır. Bas yetmişte ortaya. Bas yetmişte ortaya vur
Uğurcan arkada.
Restoresi.
Ferik beşte. Vur Ferik beşte kanki.
Çek, çek, çek beni çek Ado.
Vur Ferik beşte. Vur Ferik beşte.
Ado çek beni.
Çık bir tur geri. Ölme.
Ölme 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 ölme.
Ölme ölme. Aprila'yı aldım ben. Tamam gir kanka hemen kır.
Tamam.
Kırıldı galiba.
Fırat restore gelince sil.
Kırıldı kırıldı.
Piko ayık olun. Kırıldı kanka.
En öndeyim de öleceğim.
En önde ölmesin yalnız.
Uğurcan, Uğurcan al.
Uğurcan.
Uğurcan geriden gir. Uğurcan geriden gir. Zeskil oyna. Zeskil oyna. Zeskil oyna.
Gidiyorum, en öndeyim.
Can bir buff atar mısın?
Ölmüyorum.
Ölmüyor mu? Geliyorum bekle.
Öldüm.
Koş.
Öldü.
Ölme lan.
Tower alıyorum ben de. Ben de
Lan giremiyorum ben.
Giriyorum
tower alıyorum.
Giremiyorum. İçeri giremiyorum.
ben de şu an.
Kapıyı tut şey tutuyor.
Ben Uğurcan.
Girdim içeri.
Tamam. Bekle. Bir kal bastım kanki.
Çek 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 beni çek.
Bir kal bastım. Dön sonra direkt iki bir hazır. Bas ortaya. Bas ortaya kanki.
Restoresi.
Seri bas.
Gel çıktım.
Seri bas. Seri bas. Seri bas. Bas ortayı kaldır kanka. Her şeyini vur. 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 Her şey Uğurcan girdin mi?
Restoresi.
Uğurcan yürü lan adamsın lan. Lan yürürsün lan. Yürürsün lan. Ah! Piko çabuk git. Piko'yu çek. Jones çabuk git. Jones çabuk git.
Dur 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 dur.
Piko'yu çek. Apilla çık.
Ben basıyorum.
Çıkmaz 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 çıkmaz.
Süper sen.
Çıktım çıktım al.
Kanki kırk beş saniye çabuk olman lazım.
Al beni, al beni. Al beni hemen.
Abi çok seri olmamız lazım ya. Adamlar girdi. Apilla koş oğlum koş oğlum koş aslanım gel. Gel otuz saniye gel Berk gel gel çift bilinkim var Berk çabuk. Kimde kal var çabuk söyle.
Lan Nitro'ya
Al beni Fatih.
Jones seri gel.
bak.
Jones gel Jones gel Jones gel Jones gel.
Bende de var.
Jones gel. Jones gel.
Al.
Aldım. Berk yürü aslanım yürü yürü yürü. Kanka yirmi beş saniye.
Atla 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 atla.
Atladım. Dayandır dayandır da Can dayandır beni. Şu tek blink attım. Ado aldım.
Bozdum ben de.
Ado kal çabuk. Ado kal çabuk. Ado kal çabuk.
Aldım aldım aldım.
Hemen taş tut gel. Hemen taş tut gel. Gel tut taşı gel kanka. Gel gel gel. Sağdan yürü sağdan yürü. on saniye.
Draki bas, Draki bas.
Bastır bastır ikileri, bastır ikileri, bastır ikileri. Hemen sağdan vur taşa. Gir
Ha.
Attım o.
sağdan taşa vur. Gel sağdan taşa vur.
Vuramadım.
Ben alacağım, ben alacağım. Terapi kalk. Taşa vur.
Çek
Restorasyon yok.
Taşa vur.
çekme beni.
Taşa vur. Taşa vur gidiyor.
Berk attım sana tek.
Kalanlara vursun. Vur. Vur. Aldık. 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 <laughs>
Helal lan.
Adamsınız oğlum siz lan. Adamsınız lan.
Göklerden gelen bir vardır be.
Ananı sikeyim.
Amına koyayım.
Lan.
Bir şey değil mi? Ben yaptım var ya son vuruşu.
Helal be.
Lan.
Kardeşim hepinizin eline sağlık. Adamsınız ya. Ulan S V bitti son saniye biliyor musun? <laughs> Sürüne sürüne vurdum taşı amına koyayım. Haydi.
Hadi bakalım beyler.
Abi kaç saniye kala aldık lan?
Bu gazla
Sanki biz aldık bitti.
bu gazla yukarıdan yazı bile geçmedi aman koyayım.
Bitti bitti aynen.
Aynı anda aldık herhalde. Bu gazla bir B F vururuz.
Aynen öyle.
Gelin size.
Of.
D J turn it up, better D J bring it back. Tell the D J turn it up, better D J bring it back. Tell the D J turn it up, better D J bring it back. Tell them play that shit again. Tell them that you like that, like.